Buyurun siz de.
Tekrar Akit Gazetesi'nden Efendim.
buyurun.
Sayın Demirtaş, öncelikle ben size teşekkür ediyorum efendim. Sayın İhsanoğlu'nun basın toplantısı düzenlediğinde maalesef kendi yandaş medyasına söz vererek diğer medyaya maalesef söz hakkı tanımamıştı. Tekrar söz hakkı tanımanızdan dolayı ben teşekkür ediyorum. Salonda herhangi bir bayrak göremiyorum. Türk bayrağı dahil olmak üzere. Cumhurbaşkanı olduğunuzda kameralara acaba Türk bayrağıyla poz vermeyi düşünüyor musunuz?
Bayrak siyaseti de Türkiye'de bizim ucuz bir şekilde yapacağımız bir siyaset değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı hepimizi temsil eder. Elbette ki Cumhurbaşkanı olursam, olmasam da Türkiye Cumhuriyeti bayrağının layık olduğu şekilde bütün toplumu temsil edeceği onurunu elbette ki korumak isterim. Bayrağa dair yanlış, eksik algıları da düzeltmek için uğraşırım. Sizler eminim ki biliyorsunuz, biz belki tanık olmadık ama bu bayrak birçok suçu ve günahı örtmek için de kullanıldı. Ve bayrağa en büyük hakareti onlar yaptı.